Herkese merhaba. Yeni müfredata göre A'nın yazımı değişti. Şimdi nasıl yapıyoruz? Önce Aydede çiziyoruz. Yanına kısa bir çizgi. Aydede çiziyoruz. Yanına kısa çizgimizi çizip A'yı bitiriyoruz. Aydede kısa çizgi. A. Aydede kısa çizgi. A. Aralarda boşluk bırakmayı unutmuyoruz. Aydede kısa çizgi. Sarı alandan taşırmamaya dikkat ediyoruz. Sarı alana yazıyoruz. Aydede kısa çizgi. A. Aydede kısa çizgi. A. Şimdi daha önce öğrendiğimiz şekilde gösterelim. Yuvarlak yapıyorduk. Yanına kısa çizgi yapıyorduk. Eğer çocuklar üstteki gibi yapmakta zorlanıyorsa bu şekilde de yaptırabilirsiniz. Yuvarlak, kısa çizgi. Yuvarlağı birleştiriyoruz ve kısa çizgi. Yuvarlağı yapıyoruz, birleştiriyoruz ve kısa çizgiyi çiziyoruz. A. Sizce hangisi daha kolay? Üstteki mi, alttaki mi? Çocuklar kolaylıkla yapabiliyorlar mı yeni müfredata göre? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.